Soslu patates salatası için hemen malzeme listesini ben sayarken Serpil de soymaya başladı. <clears throat> 4-5 adet haşlanmış patates, 2 adet kırmızı soğan, 7-8 adet kornişon turşu, 1 tutam maydanoz, 1 tutam dereotu. Peki sosu için efendim 1 çay bardağı zeytinyağımız, 1 çay bardağı sütümüz, 1 tatlı kaşığı hardalımız, tuzumuz, 1 diş sarımsağımız, 1 yemek kaşığında sirkeye ihtiyacımız olacak bu sosta. Ben mikseri alayım.
Önce sosunu mu yapalım diyorsun?
Evet, sosunu hazırlayayım sen patatesleri soyana dek.
Dur elimi yıkayayım, yanına geleyim.
Şöyle aslında sosunu yaparken sadece yumurtayı düşün buradan.
Mayonez.
Yumurta haricinde mayonezde olması gereken bütün şeyler var, lezzetler var. Hafif kullandık ki lezzet verebiliyor olması adına. Serpil'cim şimdi bana getiriyor. Sonrasında doğrarız sosumuzu hazırladıktan sonra.
Bu senin. Dur ben bunun şeyini de bulayım şurada.
Şöyle alıyorum sirkem, sütüm, tuzum var, sarımsak var.
Aa, her şey düştü.
Sarımsağı ben elde doğrayayım hemen. Şöyle bir, tamam. Sosu yapıp kurabiyeye geçelim. Yoksa pişmeyecek. Bu da bayağı bir meşakkatliymiş. Tarif olarak efendim.
Şimdi.
Bekliyoruz. Şimdi efendim burada ne yapıyoruz? Sütümü koyuyorum ilk etapta.
Soslu süt.
Şöyle sütümü ekliyorum. Hardalımı koyuyorum. Versene bir kaşık canımcım. Düşmedi. Şöyle hardal burada patates salatasının lezzetini sağlayacak. Kaşığımı da şöyle koyuyorum. Buraya da yağımı yavaştan ekledim. Şöyle bir çırpalım. Sonrasında sarımsaklarımı ekliyorum.
Sirkeyi de at istersen daha kolay olur.
Sirke. Yavaş yavaş. En son kalan yağımın hepsini ilave edeceğim.
Mayonez gibi.
Mayonez gibi düşünün. Şimdi bağlayacak olan yağımız. Son kalan yağımı da ekliyorum. Bir miktar tuz. Kalanı salatada kullanacağım.
Yukarı alsana azıcık.
Bakın.
Yukarıda alsana Nermin onu. Biraz yukarıdan tutarak.
Sıçrıyor.
Hı, köpürecek şimdi, daha güzel olacak.
Şöyle güzelce biraz daha çırpıp kenara alıyoruz. Özel soslu patates salatası oluyor bu. Bakın böyle çırptıkça yağın o tutma özelliğiyle koyulaşıyor. Ne kadar vaktiniz varsa biraz daha çırpma işlemini arttırabilirsiniz. Evet, gayet güzel koyu bir sos elde ettik. Milkshake gibi düşünün. Şöyle. Özel yapılıyor artık biliyorsunuz. Patatesimizi de şimdi burada hemen ezelim.
Doğruyu vereceğim sana onu iri iri.
Tamam. Çok güzel, pratik, inanılmaz lezzetli bir salata tarifi yapıyoruz.
Bak vallahi elimi alıyorum ha.
Kurabiyeleri verdik. Şimdi soğanlarımı piyazlık doğramam gerekiyor. Soğanlar niye piyazlık doğranacak? Acısını almak için. Aha. Ben karışmayayım.
Dur. Düşer mi diyorsun? Dur. Soğanlı mı alacaksın sen?
Aha.
Şuraya bir alayım. Bir saniyecik kızım ver tatlım. Hemen.
Soğanları tık tık doğrayayım hemen. Arkaya geçmiş, bana arkadan peçete getiriyor. Ah Serpil.
<laughs>
<laughs> Dedim ki ne oluyoruz? Gene camdan biri bakıyor. Hiçbir de boşluğuma geldi. Böyle evde korkarsın ya, birden pat diye biri çıkar arkadan.
Vallahi bak yemin ederim içimden geçti. Yemek yerken sizi şuradan camdan çıkıverecektim de.
Değil mi malum?
Diyorum kadın canlı yayında bayılır mayılır.
<laughs> Ay Serpil yaparsa senden korkulur.
Deyip yapmadım. İçimden geçti. Sıcak suya koyacak mısın onları?
Evet evet, kaynamış su lazım.
Dur.
Hemen. Şöyle bakın.
Ben de bu arada bunları doğrayayım.
Aynen. Piyazlık soğanlarımızı doğruyoruz. Özellikle kırmızı soğan tercih edin. Bu tarifte çok lezzetli oluyor patates salatası. Alışılmışın dışında yumuşacık bir sosuyla hazırlıyoruz. Bu sos gerçekten tahmin edeceğiniz lezzetin üstünde. Yani benim biliyorum damak zevkime güveniyorsunuz. Çünkü birçok kişi tarifleri gönül rahatlığıyla deniyor ve sonuçlar hep çok başarılı olduğu için. Şöyle, aman Allah'ım.
Arayıp dönüyorlar.
Şöyle güzelce doğruyoruz. Bana bir sıcak,
Hemen geliyor suyun.
evet bir kap istiyorum bir de.
Ha, sana şimdi ben vereceğim.
Maydanozumu, dereotumu doğrayayım çünkü. Bunları kabıma alıp.
Ay.
Allah şükür.
Çok şükür. Yoruldum yemin ederim.
Bugün de akşam oldu. Hadi.
İyisin iyisin.
Oldu. Alayım hadi. Bir tane kap. Doğrayayım maydanozlarımı.
Sen onu ıslat buna. Bu sana yetmez.
Yetmez tatlım.
Al Nermin.
<laughs> Biliyorum büyük kap çok kirletiyorsun ama yapacak bir şey yok.
Rahat ol Allah'a, sen rahat ol.
Gelenler kaçıyor, durmuyor. Ha?
Evet makine yıkıyor, doğru söylüyorsun da. İşte.
<laughs> Onu makineye koymak dert.
Gelen de kaçıyor.
Sen mi koyuyorsun Mustafa abi makineye?
Ya o da var.
Ne var ki diyor yapı.
Ay, hep öyle diyor. Herkes öyle diyor Nermin. Sorduğunda böyle. Ne var ki onda diyor.
Serpil koy sıcak suyu, Allah'ını seversen rahat ol diyor Yüksel.
Ha can. Sen onun yoğursan azıcık elinde. Yoğur yoğur, ben sana vereceğim şimdi sıcak suyu.
Ben şunları doğrayacağım.
Yüksel Bey de öyle diyor. Ne var ki canım onda diyor. Yaparız Serpil diyor.
Herkes de hafta yapıyor Serpil.
Aa vallahi. Bunu biraz elimle şöyle yoğuracağım. Kıza söylenirler mi?
Ha yoğur. Yok yok söylenmezler, yoğur. Neyle yoğuracağız? Elle yoğuracağız.
Ne bileyim ama.
Ne derler? Tavuk.
Tavuk, balık.
Tavuk balık. Ha. Ha tavuk kelle bunlar yenir elle yani.
Ha.
Yapacak bir şey yok. Soğanı da böyle yapacağız yani.
Ay, çok güzel oldu. Kaynar suyumuzu döküyorum.
Evet, bu birazcık acılığını ve şeyini alıyor. Soğanı pişiriyor aslında önden. Bir pişirme yöntemidir bu. O yüzden böyle pratik bir patates salatasına ihtiyacımız olduğunu düşündüm. Hemen yetiştim. Sosunu biliyorsunuz mikserle mayonez hazırlar gibi hazırladık. Çok güzel oldu. Kurabiyelerim tam dağ dağ olmuş. Şöyle bir yakında girebiliriz.
Karlı dağlar olmuş.
Şöyle hemen açayım mı şuradan bir bakmak isterseniz.
Bak.
Ay ay ay. Üzerine de pudra şekerimizi eleyeceğiz. Karlı dağların dağını hazırlamış olduk.
Anam benim de hiç aza elim varmıyor şuraya bak.
Acaba Uludağ falan kar düştü mü? Düşmüş diyorlar.
Düşmüştür kesin. Düşmüştür çünkü Bolu'da şey, arkadaşım gitti dün diyordu şey diye Serpil.
Öyle mi?
Resmen arabanın üstüne şey geliyor diye ama gece.
Ay çok severim ben ya o tabloyu. Allah'ım inşallah görürüz. Şimdi efendim sonrasında bakın şöyle süzdürüyorum soğanlarımı. Kaynamış suyun içinden şöyle alıyorum. Süzdürüp direkt salatamla buluşturuyorum. İçerisinde tuzla beraber olduğumuz için kırmızı soğanın acılığı da gitti. Serpil bizim eleğimiz vardı ya, elek kaşığımız.
Ne yapacağız onu?
Böyle alacağım.
Ha onları mı? Onları ben alırım sana. Dur sen.
Tamam tatlım.
Sen diğerlerini ekleye dur tatlım.
Şöyle dereotu, maydanoz.
Hı.
Malum kornişon turşu olmazsa olmaz.
Hoppa. Bir kazan salata yapmışız anam bizde.
Şöyle halka halka işe gelecek şekilde turşularımı kıyıyorum. Böyle tek tek değil, üçer beşer. Yönetmenim bu kıyma şeklini çok seviyor. İstiyorsan tek tek kıyabilirim yönetmenim. Yapımcım.
O ıspanağı seviyor öyle tek tek. Nermin?
Böyle devam devam diyor.
Bitti mi? Süre mi bitti? <laughs> Kaç dakikamız var?
Ama burada nasıl karıştıracağım Serpil'im?
2 kaşıkla karıştıracağız aşkım. Daha büyük kabın mı var? Nermin?
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bak sosa bak. Sosun kıvamına bakın efendim.
Vallahi mayonez.
Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'ndaki enfes sosu. İçerisine ne koyduk? Sirke koyduk, süt koyduk, yağ koyduk, hardal koyduk. Çok hafif tuzumuzu ilave ettik ve güzelce çırptık, harmanladık. Sonrasında efendim patatesimizi haşladık, küp küp doğradık. Sonrasında soğanlarımızı tuzla ovduktan sonra üzerine kaynar suyu döküp bir acılığını aldık. En son aşamada dereotu ve maydanozu kıydık, turşuları kıydık ve şöyle sosuyla lezzetine doyamayacağınız, pratik mi pratik ama lezzetli bir tarif hazırladık. Serpil tut, kaba dökelim. Gelsin.
Nefes nefese kaldık yemin ederim ha.
He he, biraz öyle oldu. Şöyle alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mısınız güzelliğe? Şöyle sıyırıyoruz. En özeli, en harikası soslu salatamız oldu. Sosunu mayonez hazırlar gibi çırptık. Akabinde soğanları kaynar suda tuzuyla birlikte ovup acısını aldık. Patatesi küp küp doğradık. Dereotu maydanozla taçlandırdık ve şu anki muhteşem tabloyu sizlere sunabildik. Salatalık turşusu için gerekli olan malzemeler: <clears throat> 1 kilo kornişon minik salatalık, 1 kilo gram kıl biber, o ayrı efendim. Bir baş sarımsak, limon dilimleri, 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 yemek kaşığı kişniş tohumu, 1 çay kaşığı şeker, 2-3 adet limon tuzu, 1 çay bardağı sirke, 8-10 adet acı biber. Acı biberleri de ben getirdim. Ben biliyordum Yüksel bulamayacak. İyi ki getirmişim.
Vallahi.
Bulamamış zaten. Evet. Ben dün pazara gittim. Bir de burada söyledim ya size, çarşamba pazarına gidiyorum. Bir gittim pazarda, bütün takipçilerim orada. <laughs> Söylemiştiniz diyor ama buradakini tahmin etmedik. Fatih'tekine gideceksiniz sandık demişler. Güldürdüler beni bayağı. Pazarda sohbet muhabbet vardı. Şimdi <clears throat> sarımsaklarımı da alayım.
Geliyor canım.
Kavanozlarımız şöyle. Bunların aslında birliklerini kullanabilirsiniz. Bütün Kavanozların dibine önce birer tane atıyorum.
Onları şey yapayım mı?
Kaynar su lazım bize bunlar için.
Hemen geliyor. Tekrar koydum şeye.
Bunlar işte minik minik olsa iki kat çıkabilirdik ama bir kat çıkacağız artık. Şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim.
Tuzumuz
Yiyenlere şifa olsun inşallah deyip şöyle basıyoruz.
ve sirkemiz.
İyice. Bakın şöyle dolduruyorum. Şu yan tarafına bir dilim limonumu koyuyorum. Çok pratik, kaynar suyla kütür kütür 15 gün içinde hazırlayabileceğiniz efsane bir turşu. Şimdi bunu böyle yaptık. Bunun üstüne ben şimdi <clears throat> biraz acı biber koyacağım. Salatalık koymayacağım. Hem de farklılaşacak. Bir adet limonu da şu şekilde koyuyorum. O yüzden limon tuzunu az kullanacağım burada. Şu acı biberlerimden şöyle birazcık koyacağım. Hafif acı olsun istiyorum. Birazcık da şunlardan bırakacağım üzerine. Şöyle. Şöyle.
Küçüklerden yatırsaydık şey mi olurdu? Acı mı yapmak istediğin için böyle şey yaptım.
Nasıl küçüklerden yetişse?
Şu var ya, aralarında küçük seçeyim mi sana?
Yok, şu an olmaz. Hepsi büyük, iri.
Hı, tamam.
Şimdi birazcık kişniş. Bunu sevmiyorsanız koymayın ama aşırı güzel aroma veriyor. Şöyle şekeri üstüne koyuyorsunuz. Şeker çok yakışıyor.
Ben dizeyim, ister misin?
Şöyle, evet. Şöyle biraz şey yapalım, ekranda görsün. Heh. Şöyle çok hafif bir iki parça limon tuzu koyuyorum efendim. Yine burada sarımsağım var. Üstüne koyuyorum. Maydanozumuz varsa şu kısma... Oh, ayağıma geldi. <laughs> Şöyle maydanozumuz varsa şu kısma maydanoz koyabilirsiniz efendim.
Fazla ittirdim.
Onun da üstüne şimdi şey alabilir miyim? Çay bardağı. Şöyle tekrardan şöyle koyuyorum.
Dur geldim canım, hemen verdim.
Şöyle. Buradan hemen bir limon dilimi koyuyorum. Çok lezzetli, kaynar suyla yapılabilen, 15 gün sonra da yemeğe hazır hale gelecek bir turşu tarifi veriyorum sizlere. Şöyle bir bıçak alayım.
Şu küçükleri istiyorsun diye buraya koydum ama istersen al.
Şöyle bunları da bu şekilde koyalım. Yine acı olması için bir iki tane şöyle acı biber koyuyorum. Eğer acılık seviyorsanız mutlaka acı biber kullanın. Turşunun tadını tamamen değiştiriyor. Şöyle. Efsane turşu tarifleri geliyor. Diğerleri daha güzel, daha pratik olacak. Burada bir tanesi de hazır. Buraya da yine sarımsağımı bırakıyorum. Şöyle. Sarımsak turşunun vazgeçilmezi. <clears throat> Mutlaka tavsiyem sarımsak koyun.
Kütür kütür. Bizim Kerem çok seviyor ama bunu dediğim gibi minik kornişon turşuyla yapacaksınız. O kadar güzel oluyor ki minik kornişon turşu. Bayılacaksınız. Ben dün aldım. Birazdan eve gidince evde de yapacağım. Anacığım geldi. Anacığım yıkıyor onları şimdi. Hem biberlerimi. Evet. Şöyle hepsini aldık. <clears throat> Bu sadece sirke değil mi? İçine su falan koymadım. Hazırladın mı? Şöyle bir yemek kaşığı buraya. Bir yemek kaşığı buraya. Bir yemek kaşığı buraya kaya tuzu. Normal tuz koyarsanız eriyor. Erimemesi için mutlaka efendim üstüne bildiğiniz kaya tuzunu ekleyeceksiniz. Bu tane karabiber herhalde. Bu da kişnişimiz.
Evet.
Şöyle kişnişten de bir lokma bırakıyorum. Birazcık aroma vermesini istediğim için şöyle bir adet limon buraya, bir adet limonu da buraya koyuyorum. Bir de burada böyle birer parça şuna koymuştuk. Kaya tuzu, limon tuzunu da ekliyorum.
Limon tuzu.
Maydanozumu da sadece tat vermesi için ve kapağının daha sıkı kapatabilmek adına şöyle orta kısmına tam olarak oturtuyorum. Kaynar suyumuz kettle'da kaynıyor.
Evet.
Bildiğiniz sımsıcak suya bırakacağız efendim. Soğan turşusu yapacağız domatesli. İnanılmaz güzel. Bir sitede görmüştüm, yabancı bir sitede. İlk denediğimde geçen sene. Azerbaycan'ın yapmış olduğu bir paylaşımda herhalde. O kadar güzeldi ki. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay bardağı sirkeyi böyle bütün kavanozlarıma paylaştırıyorum. Bakın, pratik, şipşak. Toplasanız 5 dakikamı almadı. Şöyle gezdiriyorum. Sonrasında yeni şunları da alalım. Kaynarı çıkmış suyumun üstüne şöyle iyice dolana dek koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kış boyu tüketelim inşallah. Şifa olsun yiyenlere. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kapaklarımız kaynadı. Hemen Serpil'den 3 adet kapak istiyorum. <laughs>
Geldim.
Şöyle.
Vereyim mi Nermin?
Evet.
Sıcak.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu da bir püf noktası. Kapağı oturttuktan sonra 1, 2, 3. de ileri doğru sıkıyoruz. Bakın bir de şöyle mutlaka içindeki tuz ve şekerin erimesi adına bir sallama yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3. Şöyle güzelce. Şimdi bunu da göstereyim yakından.
Şöyle bak. Bir oturdu. İkinci de tam oturuyor. Üçüncü de tam bu şekilde birazcık efor sarf ediyorsunuz. Ve dibine çöken şekerleri de bu şekilde sallayıp ters çeviriyorsunuz. Bu şekilde de bekletebilirsiniz. Normal, sağlıksız diyorsanız diğer şekilde de bekletebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben şimdi kesme tahtasıyla bir bıçak alayım.
Hemen veriyorum canım.
Ve ilk şifremizi verelim. Ne ilk şifremiz?
Hemen geliyor.
İlk şifremiz ne?
Geldim.
Serpil getirmemiş. Tamam.
Sakladılar.
İlk şifremiz Yüksel beni zorlama. İlk şifremiz zorlama. <laughs> Buradan Yüksel'e bir aba altından ne derler sopa göster. <laughs> Zorlama. Birinci şifremiz zorlama efendim. Şimdi gelelim. Ben bir eldiven istiyorum. En korkulu rüyam. Geçen sezon bundan yaptım. Sonrasında ellerim 3 gün yandı. Sosyal medyada bana öyle güzel öğütler verdiniz ki domestosla, pardon, çamaşır suyuyla yıkayın dediniz. Çamaşır suyuyla yıkadıktan sonra geçti acısı. Haberiniz olsun ona göre.
Onu şu kaba mı alalım?
He, tamam. Bir şişe Yüksel Bey istiyormuş, fazla almış. Şimdi ben eve 4 kilo aldım. Birazdan eve gidince yapacağım. O yüzden bunları yaparken şöyle bir eldiven. Aman gözünüzü seveyim. O nohut büyük turşularda oluyor. Bu tarz turşularda olmaz. Serpil de sosunu hazırlasın bir yandan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.